Merhabalar. Pazar gününün sekiz buçuğunda size bu videoyu çekiyorum. Çünkü altı buçuktan bu yana ayaktayım. Çünkü tüm insicamım bozuldu. Ee, birkaç yorum gelmiş. Bu videoyu ona istinaden çekiyorum. Devlete hakaret ettiğimi iddia etmişsiniz. Ee, buna sebep olan şey de şu: böyle devletin Allah belasını versin. Ya arkadaşlar, devlet ne ya? Hani devlet sizin için gerçekten de çok merak ediyorum. Ee, benim için devlet benim daha iyi yaşamam için var olmuş bir örgüt. Devleti kutsamaktan vazgeçin. Kutsal olan insan ve insan hayatıdır. Yani e, bu klasik sağcı zihniyetin e, devleti bu kadar kutsal bir yere oturttuğu için eleştirilemez, e, laf söylenemez, karşı gelinemez bir şey yaptığı için bugün bunları yaşadığımızı düşünüyorum. Ve devletin Allah belasını vermesi gerektiğini düşünüyorsam da bunu dile getirmeli, getirebilmem ifade özgürlüğüne girebilmeli. Şimdi e, kadın videoları yapıyorum. Biraz kanalıma bakarsanız e, uzun zamandır da kadın yoksulluk çalışıyorum. E, sadece bu yıl iki bin yirmi dört yılında iki yüz yetmiş üç tane kadın öldürüldü. Ağustos ayında Temmuz ayına göre yüzde otuz arttı kadın ölümü. Ee, o kutsal devlet nerede ya? Bu kadınlar ölürken o devlet nerede? Katilleri de beşer onar yıl bile yatmayıp çıktılar. Nerede devlet? Hani ben bu devletin Allah belasını versin derken e, haksız mıyım acaba? Her yıl iki yüz yetmiş tane kadını, hatta üç yüz tane, üç yüz elli tane kadını toprağa gömen bir kadın olarak, e, ki bunda daha erkek çocukları bu sayının içerisine dahil değil. Erkek şiddetine kurban verdiğimiz kadınlar bunlar. Bilmiyorum valla, kendimi son derece haklı görüyorum böyle devletin Allah belasını versin derken. Ve bunun da devlete bir hakaret olduğunu değil, devlete bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Ee, siz devletçiler iyi bilirsiniz, benden iyi bilirsiniz. Size nutuk çekmeyeceğim ama sanırım Şeyh Edebali'ydi, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen Orhun yazıtlarındaydı. Ee, tok, aç halkımı doyurdum. Ee, yani işte bunu bilirsiniz siz devletçiler, benden iyi bilirsiniz. Yani size nutuk mu çekeyim? Arkadaşlar, sizin için devlet bu. O zaman yerin, gereğini yerine getirin. Benim için devlet ne biliyor musunuz? O kadar güzel bir şekilde anlatıyor ki Tezer Özlü diyor ki burası bizim değil, bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi. Evet. Biz bir eyleme gittiğimizde hemen bizi fotoğraflayan ama kapımız zorlandığında, erkek arkadaşımızın şiddetine uğradığımızda, kocamızın şiddetine uğradığımızda asla yanımızda olmayan devlet burası, o ülke.
Valla sizler ne düşündüğünüzü kendi kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Beni de eleştirebilirsiniz. Eleştiriye de açığım. Çok da umurumda değil açıkçası bu konudaki eleştirileriniz. Yani devlete hakaret etmişim. Bu devlete neden mesela hangi konuda tebrik edeyim? Dış politikadaki başarısızlıklar, hiçbir yere Schengen alamıyoruz, hiçbir yere gidemiyoruz. Bizi dünyada düşürdükleri komik durum. Ee, yani bir de şöyle bir şey de hani Türkçülükten falan gidiyorsunuz ya, şunu sormak istiyorum. Mesela şey komik bir, bir yerden bakış açısında hani iki Türk bir araya geldiğinde devlet kurulur, kurar derler. Niye bu kadar korkuyorsunuz ki? Burası yok olsa ki olmayacağına Atatürk'ten e, eminim. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet var olacaktır diyor. Pa, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir şey olmayacağından çok eminim. Ama varsayalım ki oldu. Ya bu zamana kadar en fazla devlet kurmuş milletiz. Bir devlet daha kurarız. Yani Türkler de devlet sizin zannettiğiniz kadar kutsal mı mesela? Sizin zannettiğiniz kadar kutsal olsaydı bu kadar çok devlet kurulabilir miydi mesela? Acaba biraz bunun üzerine düşünseniz mi? Ne zaman ki Türk boyları yönetimden memnun olmamışlar, isyan edip yeni bir devlet kurmuşlar. Ve bu onların geleneklerinde son derece normal bir şey. Yani Türk boylarında eleştiriye kapalılık ya da işte Türk kültüründe devleti kutsamak bir yere kadar var ama bu kendi iyiliğinle çatışmaya başladığı noktada da Türkler bunu yapmaktan hiç geri durmamışlar. Bugün ben devletin Allah belasını versin dediğimde niye suçlu oluyorum? Ben alarmım çalana kadar uyanmayan bir insan olarak gece dörtte yattım. Altı buçukta uyanıyorsam Sıla'ların acıları, Narinlerin acıları benim yüreğimde dert oluyorsa, uykumdan, hayattaki mutluluğumdan götürüyorsa kusura bakmayın. Yani bana bunu yaşatan devletin de var olması çok önemli mi, ehemmiyetli mi yani? Benim için değil. Ve ben Tezer Özlü'ye katılıyorum. Burası bizim değil, bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi. Ve sizler devletinize sahip çıkabilirsiniz. Ama bu devlet bana insanca yaşam hakkı verene kadar ben de ona hakaret etmiyorum söylediğiniz gibi, ama eleştirmekten de geri durmayacağım. Sizler kendi tercihiniz, nasıl davranmak isterseniz, ama bu da benim tercihim. Nasıl davranmak istersem ve tamamen fikir özgürlüğüne girer. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.